iki Aralık Salı. Ay tüm gün Boğa burcunda ilerliyor. Türkiye saatiyle baktığımızda Ay sabahın erken saatlerinden itibaren Boğa'nın ağırbaşlı ve güven arayan ruhunu gökyüzüne yayıyor. Bu enerji hızlı kararlar vermekten çok elde olanı sağlamlaştırmaya yönlendiriyor. Sanki içsel bir ses, acele etme, şu an temeli güçlendirme zamanı diye fısıldıyor. İç dünyamızda sakinlik, bedenimizde huzur ve ritmi yavaşlatma isteği belirginleşiyor. Günün ilk saatlerinde Venüs-Plüton altmışlığı devreye giriyor ve ilişkilerde, finansal konularda ya da kişisel değer sistemimizde bir perde aralanıyor. Bu açı keskin fakat nazik bir sezgi verir. Bir süredir görmediğiniz bir ihtiyaç, para yönetimiyle ilgili bir yön ya da bir ilişkideki derin bir duygu bugün fark edilir hale gelebilir. Plüton'un dönüştürücü yanı Venüs'ün yumuşak dokunuşuyla birleştiğinde hem cesaret hem de incelik getirir. Sevgiye, bağlılığa veya bir hedefe yaklaşımınız daha derinlikli ve tutkulu olur. Günün ilerleyen saatlerinde Venüs bu kez Serez'le üçgen açı kuruyor. Bu, kalbi besleyen, dokunuşla şifalandıran bir enerji. Birine destek olmak, sevdiklerinizi korumak, bir projeye özenle yaklaşmak bugün çok daha doğal akıyor. Sanki içimizdeki sarma ve sahip çıkma duygusu büyüyor. Ne kadar ilgi gösterirseniz aynı ölçüde sıcaklık geri dönüyor. Genel olarak iki Aralık günü sakinlik, derinlik, dokunarak iyileştirme, ilişkilerde samimiyet ve maddi konularda bilinçli adımlar için güçlü bir zemin sunuyor. Ayın Boğa'daki sağlam enerjisiyle Venüs'ün iki farklı destekleyici açısı birleşince hem kalbi hem hayatı toparlayan yumuşak ama etkili bir gün ortaya çıkıyor.